Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız, İstanbul Milletvekili adayımız. Karanlığa dalıp gitme Konya. Kederlenip de başını alıp.
Dünya mazlumlarının gür sesi. Sayın İbrahim, Uğur İbrahim Altay aramızda. Kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Kederlenip de başını alıp gitme. Gönde bir var. Evladım geldi. Biz beraberiz. seksen beş milyon kardeşiz biz. Ayrı
Ancak kapının önünde gerçekten böyle fazla bir yığılma var. Arka kısımda da uygun yerlerimiz var efendim. Bu salonu hınca hınç dolduran kıymetli Konyalı hemşehrilerimize, Sayın Bakanım, kıymetli Hazirun, değerli protokol,
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden Cumhurbaşkanı yapacaktır. Sözlerime son verirken İstanbul Konyalılar Buluşması'nda bir arada olduğumuz Sayın Bakanımıza, başta
Böyle güzel bir toplantıya ev sahipliği yapmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hepinizin ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Bakanımıza Zeytinburnu'na yaptığı emekleri için, katkıları için, destekleri için tekrar teşekkür ediyorum. Hepimiz on dört Mayıs için Cumhurbaşkanımızın hızına yetişmeye çalışıyoruz. Allah bu milletin başından Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı eksik etmesin.
İnsan Konyalılarla birlikte olur da mutsuz olur mu? İnsan Konyalılarla birlikte olur da yorgun olur mu? Bu ne güzel, bu ne güzel hemşericilik, bu ne güzel kalabalık, bu ne güzel topluluk. Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli hemşerilerim, var olun, sağ olun. Sayın Bakanım, bugün bizler Konya'dan sizlere bir nefes, bir soluk vermek adına, beraber olmak adına geldik.
Sizin gayretlerinizi, çalışkanlığınızı, samimiyetinizi sadece biz Konyalılar değil, tüm Türkiye takdir ediyor. Ve bugün öyle tablo gördük ki gözümüz arkada değil, rahat rahat Konya'ya de, de, dönebiliriz. İşte hemşerilerimize emanet ediyoruz sizleri. İnşallah onlar da on dört Mayıs'ta hemşeriler için gerekli çalışmayı, gayreti gösterecekler. Ve Zeytinburnu Belediye Başkanımız, kıymetli abimize de çok çok teşekkür ediyorum bu misafirperverliği için.
İstanbul'daki hemşerilerimizle hasret giderdiğimiz İstanbul Konyalılar Buluşması'nda sizlerle bir araya gelmenin derin mutluluğunu yaşıyorum. Fatih Sultan Mehmet'in deyimiyle Sultanlar Beldesi, Sultan Veled'in ifadesiyle Can şehri, Selçuklu Darülmülkü Konya'mızdan Osmanlı payitahtı İstanbul'a selamlar, sevgiler getirdim. İstanbul Konyalılar Buluşması hem İstanbul'daki kardeşlerimizle dostluğumuzu pekiştirmeye hem de hasret gidermeye vesile oldu. Konya on bin yıl önce Çatalhöyük'te başlattığı kadim yolculuğunu eşsiz kültürüyle bütünleştirmiş, alim ve ulemalarıyla tüm dünyayı etkilemiş medeniyetlerin beşiği bir şehirdir. Konya, ecdadımızın göz bebeği, misafirperver insanlarıyla Anadolu'nun kalbi bir şehir. Kardeşlik iklimiyle tüm insanlığı sarıp sarmalayan, birlik ve beraberlik duygularının tüm gönüllere dalga dalga yayıldığı bir şehir. Hazreti Mevlana, nerede akarsu olursa orada yeşillik, nerede kardeşlik olursa orada merhamet olur buyuruyor. Baharda toprak nasıl yeşilleniyor, bereketleniyorsa bizler de hemşerilerimizle kardeşlik bağıyla bağlanıyor, gönüllerimizi kardeşlikle yeşertiyoruz. Aramızdaki dayanışmanın özünü her zaman en derinden hissediyoruz. Sayın Bakanım, kıymetli Konyalılar, bizde hemşeriliğin tarifi başkadır. Hemşerilik haritada sınırlar olsa da gönüllerde sınırların kalktığı, mesafeler ne kadar uzak olsa da her bir kardeşimizle yan yana, omuz omuza olmayı başardığımız bir anlayıştır. Dünyanın neresinde olursa olsun Konya'mızı kalbinin derinliklerinde taşıyan her bir hemşerimiz bizler için büyük bir öneme sahip. Sizlerin görüş ve düşüncelerine her zaman büyük önem veriyor. Sizlerle birlikte şehrimizi yarınlara taşıma gayretinde bulunuyoruz. Aramızdaki bu birlik ve beraberliğin daha da güçlendirmek ve şehrimizi sizlerin gurur duyacağı bir hale getirmek için aralıksız çalışmaya devam ediyoruz. Sizlerin desteğiyle inşallah Konya'mızı geçmişi kadar görkemli bir geleceğe taşımak için çaba sarf ediyoruz. Ülkemiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde son yirmi bir yılda tarihinin en parlak dönemini yaşarken Konya'mız ise bu büyük atılımda önemli bir pay aldı.
AK Parti döneminde son yirmi yılda şehrimize tamı tamına yüz altmış sekiz milyar üç yüz altmış üç milyon liralık büyük bir yatırım gerçekleştirildi. İnşallah bu yatırımlar artarak devam edecek. Konya'mız tüm dünyada yıldızını daha da parlatırken Türkiye yüzyılının ise incisi olacak. Tüm bu yatırımların baş mimarı olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Çevre, Şehircilik, İklim Değişikliği Bakanımız hemşehrimiz Sayın Murat Kurum'a huzurlarınızda sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bildiğiniz gibi on dört Mayıs'ta ülke tarihinin en önemli seçimlerinden biri olan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimleri gerçekleştirilecek. Kasım iki bin ikide milletimizi karanlık günlerden ak yarınlara taşımak için çıkılan bu kutlu yolculuk bugün bağımsız ve milli politikalarla, yerli ve milli üretim anlayışıyla, demokrasi ve kalkınma hamleleriyle taçlanarak şahlanışın temelini oluşturdu. Türkiye çok daha parlak bir istikbale emin adımlarla yürümeye devam edecek inşallah. Bu uğurda ulvi bir mücadele için kollarını sıvayan İstanbul Milletvekili adayımız, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum başta olmak üzere tüm saygıdeğer milletvekilleri adaylarımıza yürekten başarılar diliyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın şehrimize olan yakın ilgi ve sevgisi, Sayın Bakanımızın destekleriyle Konya'mızın hayalleri bir bir gerçekleşti elhamdülillah. Hatta başkalarının hayal bile edemediği yatırımları birlikte şehrimize kazandırdık. Sayın Bakanımızla birlikte Konya'mızda ortaya koyduğumuz birlik ve beraberlik tüm Türkiye'de gıpta ile takip edilir bir hale geldi. Bu süreçte şehrimiz her alanda çok büyük ilerlemeler kaydetti ve vizyon projelerle ihya olmaya başladı. Sayın Bakanımıza tüm Konyalılar adına tüm bu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun Sayın Bakanım.
Yani AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın bütün belediye başkanları çalışkandır, işini iyi yapar. Ama Konya'mızda özellikle merkez ilçe belediye başkanlarımız, Cumhur İttifakı'ndaki yirmi beş ilçe belediye başkanı ama başta Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız belki Türkiye'nin en çalışkan belediye başkanı. Allah Uğur Başkanımızdan razı olsun. Biz on gün, on beş gün, yirmi gün Hatay'daydık. Orada gerçekten bulunan bütün vatandaşların Konya'ya nasıl bir ünsiyetle bağlandığını biliyoruz. O yüzden başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. AK Parti iktidarlarının bütün bakanları zaten çalışkandır. Ama bizim gönlümüzde Murat Kurum bakanımız kadar çalışkanı, asili gelmemiştir. Allah Sayın Bakanımızdan razı olsun.
Bunu milletvekili sıfatımla değil, bir Konyalı vatandaş sıfatıyla söylüyorum. Gerçekten hani başkanım söyledi ya, Uğur Başkanım, Konya'nın neresine gitsek bakanımızla alakalı taltif alıyoruz diye. Biz Ankara'da Türkiye'nin dört bir yanından bakanımızın ne kadar sevildiğini biliyoruz ve inşallah İstanbul'daki Konyalılara, yani sizlere emanet ediyoruz bakanımızı. Sizlerin de ona sımsıkı sahip çıkacağınızdan zerre şüphemiz yok Allah'ın izniyle.
İşte bugün İstanbul'umuz iki yüz bin Konyalı hemşerimize ev sahipliği yapıyor. Dolayısıyla Konya ile İstanbul arasında çok güçlü bir bağ var. Burada yaşayan hemşerilerimiz İstanbul'umuzun siyasetine, kültürüne, sanatına ve ticaretine yön veriyorlar. Konya'mıza değer katan KONSİAD'a bursları için, hayır faaliyetleri için, hemşerilerimizin hasret gidermesi için düzenledikleri organizasyonlardan dolayı, yardımseverlik ruhunu yaşattıkları için canı gönülden teşekkür ediyorum. Hatay'da hangi toplanma alanına gittiysek, hangi altyapı tamirini görsek veya orada depremzede ailelerimizle ilgili psikososyal destek ekibine rastlasak ne görüyorduk biliyor musunuz? Çift başlı Selçuklu Kartalı'yla Konya Büyükşehir Belediyesi'ni görüyorduk. Konya'nın belediyelerini görüyorduk. AK Parti'mizin belediyelerini görüyorduk. Ve işte Konya insanının vefakarlığını, AK davamızın cefakarlığını, gönül belediyeciliğimizin en güzel örneklerini işte Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız ve tüm personeliyle tüm Konyalılara ben bu manada yapmış oldukları hizmetlerden dolayı Konya belediyelerimize, personellerimize, işte Meram, Karatay, Selçuklu belediye başkanlarımıza ve tüm hemşerilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah birinizi bin etsin. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bugün tam yüz yirmi bin konutu ve konutun yapımı için inşa çalışmalarını başlatmış durumdayız. İlk konutlarımızı daha birkaç gün önce Gaziantep'te, Kahramanmaraş'ta afetzede kardeşlerimize teslim ettik. İnşallah bir yıl içerisinde üç yüz on dokuz bin, toplamda altı yüz elli bin konutumuzu yapacak. Yaralarımızı tamamen saracağız.
Ve hani bunu söylerken bazıları merak ediyor. Nasıl yapacaksınız? Bir yılda üç yüz on dokuz bin konut biter mi? Toplamda altı yüz elli bin konutu yapabilir misiniz diye bizim adımıza hesap yapıyorlar. Biz kıymetli kardeşlerim, yirmi bir yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu ülkeye yüz yılda yapılacak yatırımları nasıl yaptıysak, Elazığ'da, Malatya'da, Trabzon'da, İzmir'de, Bartın'da, Sinop'ta, afetlerde, sellerde milletimizin yanında nasıl olduysak, o konutları söz verdiğimiz gibi onlara nasıl yetiştirdiysek, İnşallah Allah'ın izniyle milletimizin destekleriyle, dualarıyla da on bir ilimizi yeniden ayağa kaldıracağız. Bu söz, bu söz kimin sözüdür biliyor musunuz? İşte yirmi bir yıldır bu işleri, bu hizmetleri gece gündüz çalışarak milletine sevdalı liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sözüdür. Anadolu'muz ve Anadolu'muzdaki seksen bir ilimize nereye giderseniz gidin AK Parti'mizin, Cumhurbaşkanımızın, bakanlığımızın bir işini, bir projesini görürsünüz. Anadolu'daki ilk başkentimiz Selçuklu'nun kalbi Konya'mızda da yatırımlarımızla, projelerimizle, çalışmalarımızla Konya'mızı, memleketimizi istikbale taşımak için beş yıldır belediye başkanlarımızla birlikte mücadele ettik. O iş benimdir, bu iş başkasınındır demedik. Milletimiz bizden ne istediyse o projeyi gerçekleştirebilmek için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde otuz dokuz bin kilometre karelik Konya'mızın her bir karışını, emin olun, tıpkı ecdadımızın, atalarımızın yaptığı gibi ihya çalışmaları yaptık. Ve işte bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Konya'mıza gelecek milyonlarca misafirimizi bambaşka bir Konya karşılıyor. Biz şu an açık ve net bir şekilde görüyoruz ki saflar netleşti. Ben seksen bir ili bu süreçte beş yüz kere ziyaret ettim. Ekibimizle gittik. Nerede bir afet olsa, nerede bir yangın olsa, nerede bir sel olsa biz vatandaşımızın dizinin dibindeydik. Orada ihtiyaçları giderene kadar da oradan ayrılmadık. Ve Bakıyoruz, bakanlık olarak bugüne kadar bakanlığımıza gelmiş beş yılda vatandaşımızdan yirmi bin talep almışız. yirmi bin. Ve bu taleplerin on sekiz binini harfiyen gerçekleştirmişiz. on sekiz bin talebi. Ve tüm kurumlarımızla aynı anlayışla, aynı özveriyle çalışmaya devam ediyoruz. Biz böyleyken bir de karşı tarafa bakıyoruz. O Millet İttifakı'na. Siyasi arşivleri gerçekleştirilmemiş ve işte sözlerle dolmuş taşmış. Meydanlarda söylemişler, boş vaatler vermişler, gitmişler. Yaptıkları hiçbir iş yok. Hiçbir eser yok. Tek yaptıkları bizim attığımız temelleri doldurmak, diktiğimiz ağaçları, dikey bahçeleri sökmek. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Durum şudur kıymetli hemşehrilerim. Bir tarafta dev projeleriyle yükselen bir Türkiye diyen Cumhur İttifakımız var. Diğer tarafa baktığınızda Türkiye'ye dair, Konya'ya dair, İstanbul'a dair tek bir projesi olmayan Kılıçdaroğlu var. Bir tarafta milleti için meydanlar, köprüler, tüneller, hızlı tren hatları, şehir hastaneleri, havalimanları, millet bahçeleri, sosyal konut inşa edenler, afet olduğunda vatandaşına söz verip o sözü tutanlar var. Diğer tarafa baktığınızda milletin gönlüne boş vaatlerle girmeye çalışanlar var. Türkiye'yi emin olun yüz yıl geri götürmek isteyenler var.
Teşekkür ediyoruz. Milletinin emrinde, milletinin yanında ve milleti için çalışan Sayın Bakanımıza coşkulu alkışlarımızla desteğimizi bir kez daha